Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlar. Güvercin Ankara kanalına hoş geldiniz. Bugün kuşların uçumlarını falan göstereceğim size ve birkaç dedikodu yapacağız. Beraber konuşacağız. Kuşlarım şu an havada. Bakalım, izleyelim hep beraber. Şimdi güvercinleri şu anda çıkardım, çoğunu dışarıdalar. Birkaç tanesi. Kuşlarım da sinekte. Ben de bir yandan onları takip ediyorum. Sizlere de göstereceğim. Alay erkeğimiz bir yandan kuru yapıyor dişisine dostlar. O da bir yandan kuru yaparken ben de bir yandan kuşlara bakıyorum. Sizlere göstereceğim ta nereye çıktıklarını da. Belki alçal... Aha. Şuradalar. Görüyorsunuz dostlar, şu anda orada uçuyorlar. Yavaş yavaş kendilerini yapsınlar, daha da iyi nefeslensinler diye bugün nefes antrenmanı günü yaptım. Bugün biraz çok uçsunlar. Normalde iki iki üç üç uçuruyorum ama bugün hepsi böyle bir nefeslerini iyice açsın abi. Sinekte taklayı çevirsinler. Bakın şuradalar şu anda. Bakayım taklayı çeviren var. Bak bir tanesi kafayı dikti. Göklerden, sarılardan. Oo, bakın parçalanıyorlar orada. Görüyor musunuz? Yani kuşlar havada kendini yüksekte daha iyi yapar. Daha güzel yapar. Bu yüzden hava antrenmanı vermek önemli. Bunu da siz kendiniz ayarlayacaksınız kuşlarınızın durumuna göre. Eğer kuşlarınız bakın şu anda bak hepsi parça pinçik oldular. Havada dağılacaklar abi bu şekilde. Bu ne demek? Havada bak bazıları takla vuruyor, bazıları vurmuyor gibi bir durum yok. Hepsi orada taklayı çevirmiş kuşlar arkadaşlar. Bir tane taklayı çevirmemiş kuş atarsanız diğer bütün kuşlarınızı alçaltır. Bakın şu anda alçaldılar da zaten. Yerde kuşları da görüyorlar büyük ihtimal ondan. Ee, kuşları ben açtım. Bunlar böyle eş alsın. Şunu yumurtaya kovalasın, yumurta yapsın. Bu da bunu yumurtaya kovalıyor, yumurta yapsınlar diye. Bir takım açtım. Öyle beyazlardan da iki tane açtım. Şimdi belki bir anda alçaltırlar, atmaca gelir her an, ne olur ne olmaz diye. Uçururuz, bir şey yaparız. Öyle pırıltılık yere kuş açtık. Her ihtimale karşı. Kuşlarımız da bu, an, bu arada pırıltıya dayanıyorlar yani. Pırıltıya dayanan kuş da iyi olur arkadaşlar. Öyle yere kuşu görüp görmez çat diye yapışmayacak kuşlar. Bunları da bu tarafa alıyorum ki sürekli şuradan aşağı düşmesinler diye. Gayet de güzeller gördüğünüz gibi. Şekilleri şemalleri on numara. Uçumumuz süper ilerliyor. Uçumda şey yapacağım şimdi sizlere indirirken çekmek isteyeceğim. Ee, inşallah çekebilirim indirirken. Çünkü ben kuşları açtığımda alçalttıklarında bakın şurada da bir tane kedi var arkadaşlar. İşte o kediler falan sıkıntı. Benim sürekli burada olmam gerekiyor. Kediler bir anda gelip kuşlara sıkıntı verebiliyorlar. Bir de bunlar sürekli bakın birbirlerini kovalıyorlar şu anda. Bir tanesi aşağı düşse. Şu an arkadaşlar bu ne demek biliyor musunuz? Yumurta yap demek. Yani yumurtaya kovalıyor şu anda. Ensede, yani kuşlar ensede diyorlar ya. Şu an o olay yaşanıyor yani. Kuşlar şu anda ensede abi. Kendi kuşlarımı da sürekli takip ediyorum bir yandan da. Bir yandan da bunlar. Bunlar bazen şu ara var ya şuradan çıkıyorlar. O tarafa geçiyorlar. Lan çok güzeller. Hoşlarıma da gidiyor yani. Şu kapıyı açayım en iyisi ben. Girmek isteyen kapıdan içeriye girsin abi. Bak dişi çok kovaladığı için dişi yukarıya çıkacak. Akıllı reis ya.
Bak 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 bak. Oo, kuşlara pırıltı oldu beyazlar yukarıda. Kuşlar kendini kapattı, geliyor şimdi. İnerler ama sarılar efsane olmuş arkadaşlar. Şuradalar. Bir yandan da ben de izliyorum hangisi daha iyi sökülüyor, hangisi daha iyi diye. Hepsi aynı anda patlıyor. Çok güzel. Yani yakında bunlar abi şey yaparız. Bak bunlar bu tarafa geçiyor. Bunlar da içeriye girmeye zorluyor. Kardeşim geçin de gezin biraz. Taş toprak yiyin ya. Ben de o arada sizlere yavruları göstereyim. Hatta yeni yavruları da uçuralım değil mi? Bugün bütün yavruları uçurayım sizlere görün. Bakın nasıl heyecanlılar bunlar. Şu bebeklere bakın siz. Bebeklerimiz mükemmel oldu. Bakın bu şu yavrulara dikkatli bakın arkadaşlar. Onları şimdi bugün uçuracağım sizler için. İlk uçuşunu gerçekleştireceğim. Bugün de bakın kuşlar nasıl. Bugün artık olmuşlardır bunlar. Bunlara ilk uçumlarını vereceğiz. Yavrular mükemmel olmuş. Ben videoyu burada kesiyorum. Kuşları indirirken e, videoyu açacağım dostlar. Ardından şu yavruları uçuracağız. Abi diğer çifti içeriye soktum. Reis'i çıkardık. Memati Reis'i. Memati Reis bu arada tam uçmalık kıvama geldi arkadaşlar. Kuşlarımız da bu arada alçalttılar. Memati Reis'i bir uçuralım aşağı doğru. Bakın şu anda eskiden hani e, bir taraflarını kaldıramayan Memati. <laughs> Şu anda gel. <laughs> Bakın kuşlarımız da burada şu anda. Bak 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 bak. Gördünüz mü? O an havada patlıyorlar. Alçalttılar iyicene. Hatta bir tanesi de sefere gelmiş olabilir yani şu anda. Belki bir, bir seferini izleyebiliriz. Değil mi Memati? Uç bakalım bir. Bak Memati'yi uçurduk, kuşu indirdik arkadaşlar. Memati ile nasıl pırıltı veriyorum. Bak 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 bak. Bakın kuşlarım şurada. Bu bir yandan da Memati ile pırıltı veriyorum. Buradan bir beyaz daha kaldıralım. Pıs. Oğlum o da kalkmam diyor da bir şey demiyor da. Bakın kuşlarımız geldi. Oo reis gel. Elimize gel. Bakın kuşlarımız da orada. Durun ben biraz kuş açayım. Açmama gerek kalacak mı bilmiyorum ama. İndirebileceğiz mi? Şu an Memati ile pırıltı veriyorum da. Yok. Az kuşla pırıltı verince kuşlar alçaltamıyor arkadaşlar. Ben biraz kuş açayım şunlara. İndirelim. Ya bugün normalde bunları daha uçururum da. Hatta durun biraz daha uçsunlar. Gel lan Memati. <laughs> Bakın yorulanlar iner.
İnsinler diye de uğraşıyorum. Yok, inmezler abi. Şimdi alçağa aldığım zaman kuşlar daha çok yoruluyor. Havada hava sirkülasyonuyla kanatlarının altı doluyor. Çok fazla yorulmuyorlar ama alçakta bu şekilde in, ingak ingak aşırı derecede yorulurlar. Bir yandan da kendileri düşsün diye hiç ellemiyorum. Bakın iyice alçalttılar. Pencere mence hayatta konmaz. Bak çok rahat çekiyorum ha. Abi bak ben seyisliğimi koyuyorum. Şu kuş teke düştü arkadaşlar bak. O bir anda buraya geliyor, altını dolduramadığından şey yapamadı. Hani bir de kalabalık uçuyor ya. Kuşların sürüsüne takılıyor. Bu neydi bu? Sakın gelmeyin abi, gidin. İndireceğim indireceğim. Hadi yükselin la, ellemiyorum la. Biraz daha geçsinler. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Ciğerlerini biraz zorladık kuşların. Tekrar yüks- yükselişe verecekler herhalde. Bakalım. Duruma göre gene bir şey yaparız. Ama kuşlar aşağıda durmuyor işte. Altlarına kuş açtığımdan dolayı. Bakın ben sizler için zorluyorum bir de kuşları. Bakın ev binaların köşelerine zorluyorum. Hani bazı arkadaşlar şey zannediyordur. E, bu kuşlar çatıya konuyordur. Çattan geri geliyordur falan. Yok abi bak. Aha. Konsa şimdi elli kere konardı. Hayvanın içinde yok abi. Ben çatıya konacağım demiyor hayvan. Gel lan Memati. <laughs> Arkadaşlar bakın şimdi Memati ile bir şov yapacağız size. Ekstra ben Memati'yi havaya fırlatacağım şimdi onlar gelirken. Hop. Fırlattım Memati'yi. İndirirse indirir. İndiremezse bir daha fırlatalım. Bakın gökün birini indirdik. Memati gene elimize geldi. Abi bak ele kuş alıştırmanın en güzel şeyi, güzelliği. Bakın. Hop. Böyle burada bu şu an şu inişte takla vuran kuş abi teke düşmüş kuştur. Bakın kuşlarımın ağızlarına bakın şimdi. Yorgunluklarını görün abi. Özellikle Arap olan. Yani bunlar çok uçtuklarını gösteriyor. Şunlar az yorulmuş şu ikisi. Şunlar çok yorulmuş. Çünkü bunlar çok takla çeviriyor. Bunlar az takla çeviriyor o yüzden. O da tabi havada yorulmalarına sebep oluyor. Videoyu hiç kesmeden abi hemen şeye gidiyoruz. Yavruları uçurmaya gidiyoruz. Bunları içeriye alıyoruz şimdi. Şu araya alıyoruz. Yavruları çıkartıyoruz tek tek hep birlikte. Videoyu kapatmayın. En heyecanlı, en actionlı kısmına geliyoruz abi. Buranın en heyecanlı, en actionlı kısmı. Neydi? Bir ses geldi. Bu arada yan tarafta Cengiz abim var. Bir tane boz, bir tane de dumanlı güvercin kaçırdı. Bir yandan da onlara da bakıyoruz. Abimize de selam olsun. Bak abi buradan da kontrol ediyoruz kuşlarını. Gelirlerse inşallah indireceğiz. Ve geri sahibine teslim edeceğiz. Bu arada sürpriz bir güvercinim var. Onu da bir dahaki videoda göstereceğim arkadaşlar. Çok sürpriz, çok sürpriz.
Evet. Sopamızı koyduk. Kuşlarımızı bu tarafa alıyoruz. Önce abi şu an kaç tane kuş uçuracağım? altı tane kuş yavru uçuracağım sizler için. altı giden gider, kalan kalır abi. Ve hiçbiri de ben iddia ediyorum çatıya konmayacak abi. Yavrularımın hiçbiri de çatıya konmayacak. Altısı da şunun içerisinde. Şimdi bu değil, bu değil. Şuraya, şuraya geçeceğiz abi. Şu bir. Şu iki. İki tane kelim olacak. Şu üç. Bir tane daha olacak şuradan, dört diyeceğiz de. Arap o da arkaya gitti la şuraya. Dur. Onu nasıl alırız? Abi şu tarafı bu tarafa da getirmemeye çalışıyorum ki. Arabı da aldım. Arap nereye gittin? Heh, arabı da aldık arkadaşlar. Tamam. Dur Arap'cığım. Arap'cığım dur. Şunlar çıkmasın aman. Hele o öteki daha yavru diğer kel. Bakın keller nasıl uçuyor size göstereceğim şimdi. Anam öteki kuşun biri öteki tarafa mı gitti? Hah. Dört yavru, beş yavru çıkartalım ya. Arap. Kel Arap. Şey yapmadı. Aman. Ne yaptık? Beş yavru çıkardık değil mi? Oo bak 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 ortalık nasıl karıştı bak. <laughs> Herkes bir yerlere gidiyor bak. Bak kimse bir yere konmaz abi. Zaten gö- göremezsiniz de. Uçsunlar yavrular birbirleriyle. Bak kel kel yavruya bak. Şurada ortada uçuyor. Ne oldu? Beşi de birbirine gidiyor. He, şimdi ne yapalım abi? Bunlar yükselmeden indireceğiz bunları. Ya da kendileri mi inecek? Gel. Şuradan kapıyı açalım, bir tane kuş gelsin. Lan kuşlarım hep uçuyor ha. Bak bak bak. Kele bak kele. Bundan bir beyaz kaldır abi. Ha. Bir daha beyaz ayar verdik. Ha. Gördünüz mü? Kuşların hepsi burada şu an arkadaşlar. Yavrularımızın hepsi geldi. Bu kadar. Arap kelimiz de çıkmış. Bu da uçuyor normalde de. O şimdi hani size video çekiyorum diye ben araya sıkıştırmadım. Bakın. Arap yavrularım ağızlarını açmaya başlamışlar. Şu da yeni uçtu mesela. Bunlar bebek yavrular arkadaşlar. Şu da mesela. Bu da.
Bunlar hep yeni uçtular. Aşağıda e, bebeklerimiz var. Beytullah abiye sahiplendirdik Trabzon'dan. Onları da gösterelim. Abimiz kuşlarını merak ediyordur, yavrularının son halini. Şöyle göstereyim abimin kuşlarını da. Maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Bir tane yanar döner perçem. Bir tane de dumanlı var abi. Ayaklarında markamız var. Paçalar beyaz. Kuşlar bize ait. Bu arada şunların yavrusu da çıktı arkadaşlar. Onları da size gösteririm inşallah. Tamam bakın. Kuşlar ne kadar heyecanlı. Memati elime geldi. Oo. Ana. Şunu bugün teke uçuracaktım ben. Şimdi kuşları içeriye alayım dostlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Ee, çünkü bu biraz anam anam anam. Memati üstüme geldi. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Çok bilgili bir uçum videosu oldu. Sizler de cesaret her zaman önde gelir abi. Ben kuşlarımı biliyorum. Kuşlarım beni biliyor. Ben hepsinin ne yapacağını biliyorum. Hepsine de kefiliz arkadaşlar. Bakın bu da e, teke düştü gibi bir şey. Onu deneyeceğim. Bunu biraz uğraştırıyor arkadaşlar inerken çıkarken. O yüzden problem olabiliyor. Şimdi kuşlar içeriye alayım ben bir. Uğraştıracak bayağı çünkü hepsini içeriye almak. Bakalım. Ya şu bile bakın mesela kuşların neşesi yerinde, hepsi kanat güçlendirmesi yapıyor kendine. Neyse hemen ben e, şu işlerimi halledeyim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sürpriz kuşu da bir dahaki videoda görürsünüz arkadaşlar.